Tamam, hadi eğlenmeye devam edelim. Tamam, püf nokta şu. Topu kullanıp hız alın. Hadi. Hop! Deneyin.
Hazır ve başla. Hı. Aa! Dur.
Üzerine çalışırız. Popo üstü kaymaya çalışma. Sadece yüzüstü kay.
Aa! Hı, hı, hı.
İşte bu, işte bu.
İşte bu, işte bu.
Neden aşağı iniyorsun?
Nasıl yani?
Baban zamanını aşağı inmekle harcar mıydı?
Hayır, o zıplardı.
O zaman sen de zıpla.
Ama çok yüksek.
Hayır değil.
Hadi Bluey, çabuk ol. Babamı yenmenin kolay yolu yok mu?
Keşke olsaydı, inanın bana ama ne yazık ki babanız haklı. Bu engeller kendi kendine yolunuzdan kalkmayacaklar.
Tamam. Ha.
Evet.
Hı, hı, hı. Dur. Sıfır.
Sıfır. Aa, olamaz, yanlış düğmeye bastın canım buradaki.
A. Tekrar.
Ne kadar hızlı koşabilirsin?
Bir tazı kadar hızlı.
Ne kadar hızlı koşacaksın?
Bir tazı kadar. Sıfır. Yapışkan gecko.
Aa, hayır.
Ee, yaşasın. Gel anne küçük geki.
Hala süre tutuyorum Bingo. Tik tak tik tak tik tak.
Ama Geki'yi yakalamam gerekiyor. Sen dişlerini fırçala, ben Geki'yi yakalarım. Tamam.
Hayır, sen şapkanı bul, ben Geki'yi yakalarım.
Süre tut.
Tik tak tik tak tik tak.
Onu bulamıyorum.
Aradın mı peki?
Evet, her yere baktım.
Aa, oh!
Oo, affedersin.
İyi misin?
Evet, iyiyim.
Güzel, şimdi toplamama yardım et.
Aa, neden yardım etmeliyim? Uh, tamam. Aa, Geki'yi kim yakalıyor?
Aa, ben...
Muzum orada. Ben yakalarım. İşte geliyor. Teşekkür ederim Bluey. Ee,
Ver şunu bana, gevezeksi kullanacağım. Heh. Hadi. Bu şey gerçekten yapışmış.
Geki aceleden hiç hoşlanmaz.
Ha! Ha? Oh! Ah! Oh!
Bitti.
Ters giymişsin tatlım.
Öyle mi? O zaman bir daha yapayım.
Aa, Bingo gerçekten hiç... Au!
Anne, şapkamı gördün mü?
Oo! Tamam, yeter.
<laughs> Yukarı doğru çıkıyoruz çocuklar.
<laughs> Aa, hayır, bizi izliyor.
Çabuk saklanın.
Nerede şu arsız köpekler? Şşş! Kimse bu çalılıkları benden iyi bilemez.
Evet, bu doğru. O buralarda büyüdü.
Emin olun, sizi bulacağım.
Büyük baba, bir planım var.
Tek kelimesini bile duymadım.
Uh, işte şuradalar.
İşte gitti.
Aferin sana Bluey.
Nereye gitmeliyiz? Kanolara.
İyi fikir Bingo. Hadi dereyi takip edeceğiz.
Hadi büyük baba.
Tamam tamam, gizli bir saldırıya karşı arkamızı kolluyorum. Ormanda öğrendiğim bir numarayı öğreteyim size. Göremediği şeyi bulamaz, değil mi?
Vay canına.
<laughs>
İyi, İyi fikir, fikir büyük baba.
Demek buradasınız.
Aa, bizi buldu. Kaçın çocuklar.
Etrafta koşturman doğru değil.
Kano bu tarafta çocuklar.
Kano. <laughs> Evet.
Hiç vazgeçmez misin?
Koş büyük baba.
Koşuyorum.
Buraya gelin.
Ya evet. Aa.
Kurtulduk çocuklar.
Yaşasın.
Ah!
Aa, vazgeçmeyecek misin sen?
Şimdi ne yapacağız? Kürek çekeceğiz. Daha hızlı büyük baba.
Yapamıyorum. Parmaklarım. Siz yapmalısınız çocuklar.
Aa, bize yetişiyor.
İşte böyle kızlar, başarıyoruz.
Kano, kano, kano.
Yaşasın, geride kaldı.
Sizi mutlaka bulacağım.